Abi herkesin bir hikayesi vardır. Hikayesiz insan yok. Hikayesiz insan yok. O orada yaşıyorsa bir hikayesi vardır. 17 senedir sokaklardayım. Ha burada yaşamak kolay mı? Allah kimseyi düşürmesin. Allah kimseyi düşürmesin. Rabbim kimseyi düşürmesin. Çocukluğumu ben hayvancılık yapmakla geçirdim. Manavkuyu'nun ilk sütçüsü, git Manavkuyu'ya baba, kimi çevirirsen çevir, Manavkuyu'nun ilk sütçüsü kimdir diye sor, Oktay'dır. Biz Manavkuyu'da damlarımız vardı. 250-300 tane sığır bakardık. 250-300 tane sığır bakardık. Kars'a, Erzurum'a, efendime söyleyeyim, ta Rusya sınırına kadar gittik. Sığır alma. Babamla ben bir ters düştük. Her insan bir gün ne olacağını bilemez. En sevdiğim yemek kuru fasulye, pilav, cacık. Sabahleyin bu masanın üstü dolu oluyor, dolu. Bizim dilenmeye, ıvıra zıvıra ihtiyacımız yok. Sağ olsun abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız bize yardımda esirgemiyor. Sokaklarda <laughs> yaşamayı basit mi zannediyorsun ya? Allah'ını seversen ya. Şurada yaşamak kadar zor bir şey yok. Gecenin ne getireceği belli değil. Gecenin ne getireceği belli değil. Bana bıçaklar mı çekmediler, silahlar mı çekmediler? Ama herkesin bir ölüm tarzı vardır. Benim ölüm tarzım gelmemiş demek.
Hayattaki en büyük sevincim oğlum doğduğu zaman. Allah size de nasip etsin inşallah. Ailemi düşünüyorum. Oğlumu düşünüyorum. 18 yaşında oğlum var. 17 yaşında. Onu düşünüyorum. Oğlumla mükemmel ilişki. Oğlumla mükemmel. Oğlumla çok çok mükemmel. Hiç görüşmüyorum. Ben karıma kızdım. Ben karıma kızdım. 17 senedir oğlumu görmüyorum. 17 senedir oğlumu görmüyorum. Eziklik hissediyorsun. Ondan sonra yılbaşında eziklik hissediyorsun. Ondan sonra diğer günlerin hepsinde eziklik hissediyorsun. Sadece eziklik hissediyorsun. Bak, öcü gibi bakıyorlar. %80'i öcü gibi bakıyorlar. Sokak altında, köprü altında nasıl yaşayan bir insansam o şekilde tanınıyorum. Sabah şişe toplamaya giden bir insan nasıl tanınıyorsa ben öyle tanınıyorum. Efendime söyleyeyim, karnını doyurmaya nasıl çalışan bir insan varsa öyle tanınıyor. Kedilerin bir yerde, köpeklerin bir yerde, güvercinlerin bir yerde. Tam birbirlerine zıt hayvanlar. Tam birbirlerine zıt hayvanlar. Kedi güvercini yer. Köpek kediye düşman. Ha ben bunları dost yapıyorum. Ama hayatta en çok özendiğim şey bir tekne alıp abi açılmak ya.